Herkese merhabalar. Acil Matematik kanalına tekrardan hoş geldiniz. Karma testlerden 6.sıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanız. Daha önce toplamda 12 tane testimiz var biliyorsunuz ve 6. testimize geldik. İlk sorumuzla başlıyoruz. Ama öncesinde Acil Matematik kanalına ve Matematik Feneri kanalına abone olursanız mutlu oluruz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzda arkadaşlar 3 kotanjant x artı 1'in parantez karesi artı kotanjant x eksi 3'ün parantez karesi bölü kosekant kare x demiş. Yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. Ne yapacağız? Sonucunu istemiş bizden. Açacağız tabii ki. Açalım buradan. 3 kotanjant x'in karesi yani 9 kotanjant kare x artı 6 kotanjant x artı 1. Bunu da açtığımızda artı kotanjant kare x eksi 2 çarpı 3 eksi 6 kotanjant x artı 9. Bak bunlar birbirini ne yaptılar? Götürdüler. Aşağıda ise ne kaldı arkadaşlar bakın. Kosekant kare x yani 1 bölü sin kare x olarak söyleyebiliriz. Şimdi yukarıyı toparlayalım. 9 kotanjant kare 1 daha 10 kotanjant kare x artı 9 1 daha 10. Çok güzel bir ifade geldi. 1 bölü sin kare x. Yukarıyı hemen 10 parantezine aldığımızda kotanjant kare x artı 1 gelmiş oldu. Aşağısı ise 1 bölü sin kare x geldi. Ben kotanjant kare x artı 1'i nasıl yazarım? Kos kare x bölü sin kare x artı 1 diye yazarım. Buradan paydaş dediğimde cos kare x artı sin kare x bölü sin kare x gelir. Ki burası zaten 1'dir. O zaman 1 bölü sin kare x. Yani bu 10 tane 1 bölü sin kare x bölü 1 bölü sin kare x olacak. Bunlar birbirlerini götürecekler. Ve doğru cevabımızın C seçeneği yani 10 olduğunu ne yapmış olacaksınız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacaksınız. Evet, ilk sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda O merkezli yarım çember verilmiştir arkadaşlar. CO doğru parçası AB doğru parçasını dik. ABD açısı alfa. BE eşittir 2 tane DE, o da eşittir 2 birim. Yani DE 1 birim, EB de 2 birim. Buna göre kotanjant alfanın değeri nedir demiş bize. Evet arkadaşlar, buradaki sorumuzda ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Yani 2 birim, 1 birim. Şunlar birbirlerine eşit yarıçap. Burası da OC de yarıçap. Bakın şimdi ne yapıyoruz? D ile B'yi birleştiriyoruz. D ile B'yi birleştirdiğimizde de burası yarıçap olacağından dolayı burada bir ikizkenar üçgen meydana geliyor. İkizkenar üçgenlerde en çok bildiğim şey tabana indirdiğim dikme tabanı ne yapacaktır? İki eşit parçaya bölecektir. Yani ben böyle tabana bir dikme indirdiğimde arkadaşlar burası 3 birim olduğu için şu kısım 3 bölü 2, bu kısım da 3 bölü 2 olacağından şu kısım 1 bölü 2 kalacaktır. Bakın burada bir öklit var. Hangi üçgende? Şu üçgende arkadaşlar bakın. Şuradaki üçgende neyimiz var? Bir öklitimiz var. Ne demek? Neden öklit yapıyoruz?
Çünkü 90'dan 90 inmiş. Ben de şuraya ne diyeyim mesela K. O zaman K'nın karesi 3 bölü 2 ile 1 bölü 2'nin çarpımından 3 bölü 4 gelecek. O zaman K kök 3 bölü ne gelmiş oldu? 2 gelmiş oldu. Ben bu üçgenden artık şuradaki üçgenden kotanjant alfayı bulamaz mıyım? Tabii ki bulurum. Kotanjant alfa komşu 3 bölü 2, karşı kök 3 bölü 2, bunlar gider. Yani 3 bölü kök 3, şıklarda yok. Hemen eşliğiyle çarpalım. O da 3 karekök 3 bölü 3'ten doğru cevabımız ne gelecektir? Karekök 3. Yani deniz seçeneği benim buradaki doğru cevabım olacaktır diyoruz. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Bir indirgeme sorusu oldu. Çok net aşikar olarak gözükmekte. Öncelikle sorumuzu okuyalım. Sinüs pi artı x bölü kosinüs 3 pi bölü 2 artı x artı tanjant 2 pi eksi x bölü kotanjant 3 pi bölü 2 eksi x işlemin sonucu kaçtır? 180 ve 360 derecelerde herhangi bir değişim olmadığını biliyoruz ama açının düştüğü bölgedeki işaret alıyordu. 90 ve 270 derecede ise açı dönüşüme uğruyor. Sinüs, kosinüs, kosinüs veya sinüse, tanjant, kotanjant, kotanjant veya tanjanta dönüşüyor. İşaret yine ilk açının işaretiydi. 180 olduğundan dolayı herhangi bir değişim olmayacak ama düştüğü bölge kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs eksi. Tamam. Böyle. Kosinüs 270 artı x dördüncü bölgeye düşüyor. Değişim olacak. Dördüncü bölgede kosinüs pozitif artı sinüs x olarak geldi. Artı. 360 eksi x dördüncü bölgeye düşüyor arkadaşlar. Değişim olmayacak ama dördüncü bölgede tanjant negatif olduğu için eksi tanjant x. Kotanjant 270 eksi x ise düştüğü bölge üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kotanjant pozitif ama dönüşüm olacak. O yüzden tanjant x olarak geliyor. Fark etmişsinizdir. Bunlar götürüyor eksi 1. Bunlar götürüyor eksi 1. Topladığımızda eksi 2. Yani doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Dördüncü sorumuzla testimize devam ediyoruz. 3pi bölü 2 küçük alfa küçük 2pi olmak üzere A eşittir sinüs 2 alfa, B eşittir kosinüs alfa eksi 1, C eşittir tanjant alfa bölü sin alfa eksi kos alfa ifadenin işaretleri aşağıdakilerden hangisinin doğru olarak verilmiştir? Önce bölgemizi bir anlayalım arkadaşlar. Bu kaçıncı bölgedeki bir açı? Dördüncü bölgedeki bir açı. Şimdi B ve C seçeneklerini yapmak daha basit. Şimdi dördüncü bölgede biliyorsunuz ki işaret artıya eksi. Yani kosinüs pozitifken sinüs negatif. Bu tanjantın otomatik olarak eksi. Bu aşağıda sinüs eksi zaten. Kosinüs de artı, önde bir eksi olduğu için yine eksi gelecek. Eksinin eksi bölümünden artı geleceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani doğru cevap direkt Denizli çıktı. Çünkü C'de başka bir artı yok.
Burada B şıkkına baktığımızda cos alfa zaten cos alfa artı bir ifade. Ama kaçla kaç arasında? En fazla 0 ile 1 arasında olacaktır. 0 ile 1 arasında olan bir ifaden mesela 1 bölü 2 gibi 1 çıkarttığınızda ne gelmek zorunda? Eksi gelmek zorunda. Gördüğünüz gibi sin 2 alfada alfa 2 katını aldığımızda değerli arkadaşlar dikkat edin bakın. 2 ile çarparsak 3pi ile kaç arasında olacak? 4pi. Yani 3pi ile 4pi yine pi ile kaç arasında olmuş oluyor? 2pi. Kaçıncı bölge? 3. ve 4. bölge. Sinüs zaten 3 ve 4'te ne olmak zorunda? Negatif olmak zorunda. Ama bir tek C'ye bakaraktan sorumuzun cevabı direkt olarak çıkmış oldu. 5. sorumuzla devam ediyoruz. Sin 2 alfa artı sin alfa bölü 1 artı cos 2 alfa artı cos alfa ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Sin 2 alfayı nasıl yazarız? 2 sin alfa cos alfa artı sin alfa. Cos 2 alfanın yanında 1'i gördüğünde onu yok edeceksin arkadaşım. Unutma bak, o 1 gidecek oradan. Nasıl gidecek? 1 artı 2 cos kare alfa eksi 1 olarak yazacağız. Artı cos alfa. Götür birleri. Yukarı ne parantez alırsın? Sin alfa parantez alırsan 2 cos alfa artı 1. Aşağı ne parantez alırsın? Cos alfa parantez alırsan 2 cos alfa artı 1. Oba! Ne kadar güzel geldi. Bunları da yallah. Ne geldi? Cevap tanjant alfa. Yani doğru cevabımızın Ceyhan seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet. Kosinüs yarım açılarda şu 1'i gördüğünde o 1'i oradan götür. Eksi 1'i de görebilirsin. Artı 1'i de görebilirsin. Burada dikkat et. Altıncı soruyla testimize devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda bir helikopterin her biri 2 metre boyundaki 2 kişi almak için yere halat sarkıtışı gösterilmiştir. Aşağıda bir helikopterin her biri 2 metre boyundaki 2 kişi almak için yere halat sarkıtışı gösterilmiştir. Halat gergin biçimde ve bir ucu C noktasında, diğer ucu yerdedir. Sarkıtılan halatın uzunluğu 202 metredir arkadaşlar. Şurası 202 metreymiş. İki kişi de bulundukları noktadan halatın yerdeki ucuna olduğu noktaya 150 metre yürümüştür. Kişilerin yürüdükleri yol D doğrusu üzerindedir. Buna göre sinüs ACB kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bunu hemen ne yapalım? Resmedelim. Sistemi bir anlamaya çalışalım. Boylar eşit olduğuna göre birleştirirsek bunlar 150'şer metre yürümüşler. Demek ki burası 150 metre, burası da 150 metre. Şu parçalar eşit. Sarkıtılan halatın uzunluğu 202 metre. Zaten burası 2 metre ise buraya ne kalmış olacak? 200 metre kalmış olacak. Şimdi burada 150 150 olduğu için burada AC uzunluğuyla da BC uzunluğunun birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yani şu açılarda ne olmak zorunda? Alfaya alfa olmak zorunda. Benden sinüs 2 alfa istiyor. Burada sinüs 2 alfayı da bulabilirsin arkadaşım. Tanjant 2 alfayı da bulabilirsin. Tamamıyla sana kalmış bir ifade. Dikkat etmek gereken yer zaten burası. Ne yapacaksın şimdi değerli arkadaşım? Burada Yani 200, 150. Burası kaç gelecek? 250 gelecek. Tamam. O zaman sinüs 2 alfanın açılımı neydi? Sin 2 alfa 2 sin alfa cos alfaydı. O zaman 2 çarpı sin alfa 150 bölü 250. Cos alfa 200 bölü 250. Tamam. Şöyle bir hemen sadeleştirmelerimizi yapalım önce. 50'ye böldük 4, 50'ye böldük 5, 50'ye böldük 5, 50'ye böldük 3. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24, 24 bölü 25, yani doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksın? Buradan direkt anlamış olacaksın. 7. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 2 arc sinüs x artı arc kosinüs x eşittir 2 pi bölü 3 olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisidir demiş bize arkadaşlar. Güzel, hoş. Yani birçok öğrencinin göremeyeceği bir soru tipi olarak düşünüyorum. Tabii ki iyi olanlar göreceklerdir ama konuda eksi olanlar veya daha az soru çözenlerin görmekte zorlanabileceği bir sorudur. Şimdi arc sinüs x. Burada ne diyelim arc sinüs x'e? Ne diyelim mesela k diyelim. Arc kosinüs x'e de m diyelim. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Sinüs k eşittir x. Buradan ne gelecek? Kosinüs m eşittir x. Sinüs ile kosinüs birbirine ne zaman eşit oluyordu arkadaşlar? Birbirlerini 90 derece tamamladığımız zaman. Yani k artı m'nin 90 derece, yani ne olması gerekiyor burada? Pi bölü 2 olması gerekiyor. Burada ne var? 2k artı m 2 pi bölü 3 var. Arkadaşım ben bunu k artı k artı m olarak yazsam ve buranın da pi bölü 2 olduğunu söylesem, k'nın da 2 pi bölü 3 eksi pi bölü 2'den bu ne gelecek? Bunları 6 eşitleriz. 4, 3, pi bölü 6. Yani ne olmuş oldu? K pi bölü 6 oldu. M'yi de bulabilirsin ama senden x'i istiyor artık. Sinüs k neydi arkadaşlar? X'ti. Sinüs k x'ti. O zaman sinüs 30. Hemen çiz bir 30, 60, 90. 30'un karşısı 1 kök 3 2. Sinüs 30 1 bölü 2. Yani doğru cevabınızın A seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz. Bu ters trigonometrik fonksiyonlardan korkmayın. Konuyu bildiğiniz anda soruyu çok rahat bir şekilde ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. 8. sorumuzda devam ediyoruz. Evet, sorumuz çok çok uzun arkadaşlar. O yüzden küçültmek zorundayım. Murat öğretmen öğrencilerinden tahtada 0'a 0 noktası, pi bölü 2'ye 1 noktası, pi'ye 0, 3 pi bölü 2'ye eksi 1 ve 2 pi'ye 0 noktanın koordinat düzlemini işaretleyip sinüs fonksiyonu grafiğini çizmelerini istemiştir. İki öğrencinin tahtada yaptığı çizimler aşağıdaki gibidir. Bu çizimlerden sadece biri doğru olduğuna göre Murat öğretmen hata yapan öğrencisine hatasını fark ettirmek için aşağıdaki sorulardan hangisini sormalıdır? Şimdi birisi doğrusal olarak çizmiş. Bu ki yanlış grafik. Alttaki de eğrisel olarak çizmiş. Bu doğru grafik. Sinüs fonksiyonu hangi aralıkta negatif değer alır? Bu ikisi de grafiğe baktığımızda aynı aralıklar gözükür. Yani bu cevabın olma ihtimali yok.
Sinüs fonksiyonu hangi aralıklarda artan, hangi aralıklarda azalandır? Aynı şey yine artanlık, azalanlık yine grafikte yine aynı yerler. Periyot nedir? Burada da periyot aynı. 0, 2 pi eksi 1, 1 sinüs x fonksiyonu örten midir? Şimdi bu örten midir demek grafiğin doğru çizilip çizilmediğini anlamaz. Çünkü iki fonksiyon da eksi 1'den 1'e kadar gittiğinden dolayı iki taraf yani fonksiyonumuz örten. Onda bir sıkıntı yok yani. O yüzden doğru cevap E olacak. Sinüs pi bölü 6 değerini hesaplayıp grafikte gösterebilir misin demiş. Şimdi burada pi bölü 6 biliyorsunuz 90 burası ise pi bölü 6 buralarda bir yerde olacak. Gittiği yer bakın. Pi bölü 6 buralarda bir yerde olacak. Gittiği yere bakın. Yani birisi daha yukarıda, birisi daha aşağıda. O yüzden bu şekilde öğrenci gittiği yeri yani hesabını yaptığı zaman doğru hesabı yaptığı zaman gittiği yerin yanlış olduğunu ne yapmış olacak? Algılamış olacak. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, 9. sorumuzda aşağıda ABC dik üçgeni verilmiştir. CAD açısıyla DAB açısı alfa, CAD alanı S1, DAB alanı S2, S1 bölü S2 oranı aşağıdakilerden hangisidir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açıortayın en önemli özelliklerinden bir tanesi açıortayın üzerinden kollarına çizilen dikmelerin birbirine eşit olmasıdır. Bakın burada bir dikme var zaten. Şimdi ben şuradan bir dikme çiziyorum şöyle. O zaman burası da ne olacaktır? Buraya 90 derece dediğimde şu parçayla şu parça eşit olacak mıdır? Olacaktır. Ben buraya ne diyeyim arkadaşlar? H dersem buraya da H. O zaman S1 ne olacak? H çarpı AC bölü 2. S2 ne olacak? H çarpı AB bölü 2. Dik üçgen. Benden S1 bölü S2 istediği için H çarpı AC bölü 2 bölü H çarpı AB bölü 2 olarak yazdığımda bu H'lar 2'ler gidecek. Ne kalacak? S1 bölü S2 AC bölü AB kalacak. Şimdi AC bölü AB'yi de şöyle fosforlu kalemle gösterelim. AC şurası fark ettiyseniz. AB de şurası. Komşu 2 alfanın komşu dik kenar hipotenüs. Yani ben burada cos alfayı, 2 alfayı nasıl yazarım? AB bölü AC olarak yazarım. Ama benden ne istiyor? AC bölü AB. O zaman AC bölü AB oranı 1 bölü cos 2 alfa olmayacak mı? 1 bölü kosinüs neydi arkadaşlar? Sekant. O zaman bu ne olmuş olacak? Sekant 2 alfa. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacaktır diyoruz. 10. sorumuzla testimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar 10. sorumuzda f sin alfa eşittir cos 2 alfa eksi 6 sin alfa artı 10 eşitliği veriliyor. Buna göre y eşittir fx fonksiyonunun en geniş görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir?
Burada sin alfa var. O zaman cos 2 alfayı da ben ne olarak açayım arkadaşlar? 1 eksi 2 sin kare alfa olarak açayım. O zaman f sin alfa ne olmuş olacak? Eksi 2 sin kare alfa eksi 6 sin alfa artı 11 olmuş olacak mı arkadaşlar? Olacak. Sinüs alfa burada en büyük hangi değer alır? Çünkü sin alfa'yı ben burada en büyük 1 verebilirim. Sin alfa en büyük 1 olursa bunun alacağı değer yani f1 ne olmuş olacak? Eksi 2 eksi 6 artı 11'den 3 olmuş olacak. Sin alfayı en küçük eksi 1 değerini verebilirim. Eksi 1 verdiğimde ise burası eksi 1'in karesi yine artı 1'den eksi 2 ama burası artı 6 artı 11'den 17 15 olmuş olacak. O yüzden benim aralığım kaçla kaç arasında olması gerekecek arkadaşlar? 3 ile 15 arasında olması gerekecek diyoruz. 11. soruyla testimizin sondan ikinci sorusuna gelmiş bulunmaktayız. Haydi bakalım arkadaşlar. X eleman 0, 4 pi olmak üzere kapalı aralık. Sin kare x eşittir 4 bölü 9 denklemin çözüm kümesi kaç elemandır demiş. Şimdi ne yapacağız burada arkadaşlar? Sin kare x 4 bölü 9 ise sin x 2 bölü 3 ya da ne olacak? Eksi 2 bölü 3 olacak. Şimdi 0, 2 pi düşünelim önce. Sinüsün pozitif olduğu kaçıncı bölge? Birinci ve ikinci bölgede 2 tane kök gelecektir. Bu da üçüncü ve dördüncü bölgede eksi 1 ile 1 arasında değiştiği için değerler 2 tane de buradan gelecek. Yani 0, 2 pi aralığında 4 tane var. O zaman 2 pi periyodik olduğu için 4 pi aralığında da 4 tane geleceğinden dolayı 4 tane 4 tane daha toplamda kaç tane kökümüz olacak arkadaşlar? 8 tane kökümüz olacaktır diyoruz. 12. soruyla devam ediyoruz. Yani bunu aslında şöyle grafikle de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın sin kare x grafiği şöyle bir grafiktir. 0'dan pi'ye kadar gider. Aşağı ineceğine tekrar burası 2pi'dir. Burası kaçtır fark ettiyseniz pi'dir. Sonra 2pi'den 3pi'ye kadar gider. 3pi'den de 4pi'ye kadar gider. Gördünüz mü? Şimdi burada 4 bölü 9 dediği yer şurada bir yerde. Bakın kestiği zaman kaç tane yerde kesmiş olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane noktada keseceğini söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada sin kare x fonksiyonunda grafiği olarak ne yapalım burada? Bunu bu şekilde de çözme şansınız var. Evet, son sorumuza geliyoruz arkadaşlar. 12. sorumuz değerli arkadaşlar. Cos kare x eksi sin kare x eşittir 2 sin 2x çarpı cos x eksi 1 bölü 2 sin x denkleminin en küçük pozitif kökü aşağıdakilerden hangisidir demiş bize sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu cos kare x eksi sin kare x'in siz ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Cos 2x. Hemen çarparsak içler dışarı yapalım. 2 sin x cos 2x eşittir 2 sin 2x cos x eksi 1. Aa diyorsun bak şurada sin 2x cos x sin x cos 2x yer değiştirmiş. At bunu bu tarafa. At eksi 1 bu tarafa. 1 eşittir. 2 parantezinde sin 2x cos x eksi sin x cos 2x. Geldi mi? Geldi. Böl 2'ye 1 bölü 2. Bu neyin açılımı arkadaşlar? Sinüsün fark açılımı. Yani sinüs 2x eksi x açılımı. Buradan sinüs x ne gelmiş oldu? 1 bölü 2 gelmiş oldu. Sinüsü 1 bölü 2 yapan açıda kaç derece? 30 derece. Buradan x 30 derece veya 150 derece gelecek ki bunların yanına 2K pi'leri de ekleyeceğiz. Ama en küçüğü sorduğu için benim doğru cevabım B seçeneği, yani 30 derece olmuş olacak diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, karma testlerin 6.sını da bitirmiş olduk. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla acil matematikte karma testlere devam edeceğiz. Öncelikle kanallarımıza abone olursanız mutlu olurum. 7. testte tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.